When you listen carefully, sometimes there is so much silence that you can hear the whole world. Smell it. See it. Feel it. When you listen carefully, in every move, on every path, there's a memory, a forgotten dream, a thought from the past. There is freedom, a new beginning, a universal force in everything. When you listen carefully, you realize it's not just you who moves the world. It's the world that is moving you.
Herkese selam. Bugün Manifold Garage Söğütözü'ndeyiz. İnceleme konuğum EQC 400 4MATIC gırtlak dolu bir araç. Aklınıza ne gelebilen varsa dolunun da dolusu bir araba. Gerek jantları olsun, gerek elektrik, işte yan panjurlar vesaire olsun. Hepsi dolu bir araç. Şöyle etrafını gezdireyim.
Krom kapılar vesaire olsun. İçi böyle olsun. EQC yazısı bizi karşılıyor mesela. Şimdi videoya geçelim. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Aracımızın ön tarafında LED panjur ve far bizi buluyor. Bu ön tarafımız Mercedes'lerdeki olduğumuz gibi kabartmalı değil. Tam tersi cam bir amblem bizi karşılıyor. 360 görünüm, ön kamerası vesaire. Bu arada panjurlarımızın içi şöyle göstereyim. Panjurların içi belli bir hızdan sonra motoru soğutmak için açılıyor. Farlarımız bu şekilde. Şöyle yapayım. Böyle. Şurada hava menfezlerimiz var. Bunlar sahte değil, bunlar gerçek. Buralarda kör noktalarımız, park asistanımız hepsi mevcut. İşte trafik asistanı vesaire. Aracımızın artı kamerası vesaire var. Yağmur sensörü, işte cam tavanı, elektrikli yan basamağı vesaire hepsi mevcut. Şimdi yan tarafına arkaya doğru geçelim. Arkadaşlar 235 45 R21 bir jantla geliyor. Michelin jantlarla gelmiş. Mercedes-Benz'in seramik disk freni vesaire hepsi mevcut. Kapı eşiklerimiz gayet güzel. Şöyle EQC kalp atışı gibi açılıyor. Buradan koltuklarımızı ayarlayabiliyoruz hepsini. İleri geri vesaire. Şöyle mesela göstereyim size. Yükseltiyorsunuz vesaire. Aynı zamanda start stop'umuzla kalp ritmik atışı gibi bizi karşılıyor. Şimdi içine geçelim. Evet. Arkadaşlar dört camımız otomatik. Araç elektrikli olduğu için çalıştırmıyorum. Showroom içinde. Burmester serisinin hoparlörü bizi karşılıyor. Mercedes'te alışık olduğumuz seleki dolu bir araç alıyorsanız Burmester serisi ses sistemi sizi karşılıyor. Burada alakantara bir yapı bizi karşılıyor. Dikişli, gayet güzel. Burada deri. Burası sert. Bu şekilde. Şimdi içine doğru geçelim. AMG paspaslarımız var ayrı zamanda. Şöyle. Vitesimiz koldan oluyor. Buradan home, işte geri tuşu, ses açma vesaire, işte şerit takibimiz, hız limitörünü sabitleme, resetleme vesaire hepsi mevcut. Turuncu bir ışıklama sistemi kullanmış bu araçta. Yani kokpit tamamen sürücü odaklı. Yani şu şekilde hep size ait. Ön tarafımız yine böyle alakantara yapı. Orada bir ön kale camın soğutması, ısıtması için, bu huyu alması için bir sistem var. Burada hoparlörümüz mevcut. Burada Nardo grimsi bir yapı kullanılmış. Gayet güzel. Torpidomuz ise Gayet geniş, iki katlı. Bir üstü dar, altı geniş. Bu şekilde. Dörtlümüz bu şekilde yanıyor. Burada favorilerim, işte araç, işte medya, navigasyon. Navigasyonumuz da var aynı zamanda. Şöyle hepsini yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi bir de ses sistemine geçmeden önce klima menfezlerimiz buralara konumlandırılmış. Burada gold bir yapı, kahverengimsi gold bir yapı kullanmış. Kalp atışı zaten start stop'umuz mevcuttu. Koltuk ısıtmaydı, klimaydı vesaire hepsi bizi karşılıyor. Şimdi bir de ses sistemine geçelim. Ses sistemi olduğu için ses sistemi gayet kuvvetli. Fazla açmıyorum çünkü kapalı bir alanda ve abiler de fazla bir ses açmamı istedi. Buradan USB Type-C bir girişimiz var. Kablosuz şarj için bir alan. İki adet bizi bardaklık karşılıyor. Kol dayanağımızda ise büyük bir göz. İki tane bakayım şöyle Type-C giriş bizi karşılıyor. Şimdi arka tarafına geçelim. Şimdi arka tarafındayız. Ondan önce benzin kapağına, <laughs> elektrik kapağına bir merhaba diyelim. Elektrik kapağımız bu şekilde. Nasıl kullanıldığını hiç bilmiyorum. İlk defa elektrikli araç çekiyorum. Kanaldaki ilk elektrikli araç oldu. Rengimiz lacivert bir renk. Şöyle görüldüğü kadar koyu bir lacivert. Arka tarafımız böyle sport araçlar gibi. Arka tarafta ince bir deri kol dayanağı. Burada alkantra bir yapı. Burmester ses sistemi. Küçük adet bir suluğumuz bizi karşılıyor. 4 tane Isofix bağlantısı arka tarafta. Ve arka taraf mükemmel. Sıfır ses. Arkadaşlar ön koltuklarımız ve arka koltuklarımız tamamen deri bir koltuk. Burada bir ceplik bizi karşılıyor. Burada işte bardaklığımız hepsi mevcut. Şöyle lambaları kullanabilirsem şöyle iki adet bardaklık, geniş bir göz bizi karşılıyor. Ön tarafı her iki koltuğu da kendime göre ayarladım ve 4 parmak belki de 5 parmaklık bir alan ve şöyle 3 parmağa yakında bir yükseklik bizi karşılıyor. Burada iki tane klima menfezimiz. Burada ayarını yapabilmek, işte sıcaklığı yükseltmek vesaire. Burada bir adet Type-C giriş, 12 voltluk yanlış bilmiyorsam bir çakmaklık bizi karşılıyor. Arka tarafımız ise Böyle arkadaşlar. Lastikli bir yapı. Gayet güzel. Kullanışlı. Yani tahta sert bir yapı var ama burası hani cep yokmuş gibi bir hava veriyor. Arka tarafımız böyle pandizot vesaire hepsi mevcut. Gayet güzel ve geniş. Şimdi arka tarafına geçelim. Tarafı yakın olduğu için abimiz arabayı çekiyor. Şu şekilde. Şöyle. Arka tarafımızda böyle korumalıklar mevcut. Pandizotumuz siyah, deriye benzer deri bir yapıyla bizi karşılıyor. Burada çakmaklık girişimiz, koltukları yatırmak için her iki tarafta. Alt tarafa geçtik. Yedek lastik yok. Burada akümüz mevcut ve şarj kablolarımız mevcut. Çünkü bu araç elektrikli. Geniş bir bagaj. Buraya bagaj hacmini yazarım. Elektrikli bir bagaj bizi karşılıyor. Şöyle. EQC 400 ve 4MATIC yazısı. Ve sonsuz bir led far bizi karşılıyor. Alt tarafı ise şu şekilde. Arka tarafımızda yine bizi park sensörlerimiz, uyarıcılarımız karşılıyor. Şimdi bu aracın alınıp alamayacağına geçelim. EQC 400 4MATIC gırtlak dolu. Aklınıza, hayalinize ne geliyorsa hepsi bu araçtan mevcut. Yani bu araba alınır. Yani 2 milyon değerinde böyle bir elektrikli araç ki Mercedes. Manifold Garage'a, Söğütözü şubesine çok teşekkürler. Bu fırsatı bize sundukları için. Şöyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.